Haberturk gündeme devam ediyoruz. Özellikle üniversite öğrencilerini, daha doğrusu üniversiteye yurt dışında devam etmek isteyen öğrencileri ilgilendiren bir başlığımız olacak. Yılda yaklaşık 100 bin Türk öğrenci Amerika'dan Çin'e, Yeni Zelanda'dan Malezya'ya kadar dünyanın pek çok farklı ülkesinde üniversite eğitimi almaya gidiyor. Peki yurt dışında eğitim neden tercih ediliyor? Ülkeler arasında ne gibi farklılıklar var? Maliyetler nasıl? Yarın İstanbul'da 20.si yapılacak olan yurt dışı eğitim fuarlarının genel müdürü Deniz Akar'a soracağız. Hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş bulduk.
Dışarıdan şöyle bir intiba vardır. Tabii ne kadar doğrudur onu siz söyleyeceksiniz. İlla ki fazla bir genelleme ama hani sanki bazı öğrenci çok parlaktır ve yurt dışına eğitime gider. Bazı öğrenci de maalesef o başarıyı gösteremez ama ailesinin durumu iyidir.
Evet.
Onu da işte okusun diye çocuğu yurt dışına gönderirler.
Evet. Evet.
Böyle değil herhalde.
Yani baktığınız açıya bağlı diyebilirsiniz. Yani böyle bir intiba oluşuyor dışarıdan bakıldığı zaman. Evet, yani çok başarılı, çok parlak öğrencilerimiz ya Türkiye'de sağladıkları burs olanaklarıyla ya da yurt dışından üniversitelerin sağlamış oldukları burs olanakları nedeniyle üniversitelerde özellikle yüksek lisansa gidebiliyorlar veya doktora. Ayrıca tabii Türkiye'de özellikle son 3-5 yıl öncesine kadar üniversitelerde çok ciddi kontenjan açıkları, kontenjanlara talep patlaması nedeniyle kontenjanlar yeterli olmuyordu ve pek çok öğrencimiz Türkiye'deki üniversitelerde kazanamıyordu. Ve bu esnada tabii maddi açıdan durumu iyi olan aileler çocuklarını yurt dışında okutmaya gönderiyorlardı ama bu trend benim görüşüm son 5-6 yıldır değişti. Artık yurt dışı eğitimin bir ihtiyaç olduğunu, olması gerektiğini, özellikle dil eğitimi ve yüksek lisans seviyesinde yurt dışında belli bir süre öğrencinin, kişinin kalması gerektiğini tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'deki ailelerde, öğrencilerde gördüler ve pek çok farklı tipolojiden öğrenci artık yurt dışına gitmeye başladı diyebilirim.
Siz de eğitim fuarları düzenliyorsunuz, yurt dışı eğitim fuarları.
Evet, evet.
Bu fuarlarda neler anlatılıyor, kimler katılıyor, nasıl bilgilendiriyorsunuz?
Şimdi yurt dışı eğitim fuarları 2001 yılından bu yana IEFT yurt dışı eğitim fuarları düzenleniyor. Senede iki defa yapılıyor, Mart ayında ve Ekim ayında. Şimdi bu Ekim ayındaki yarın İstanbul'da Hilton Oteli sergi salonunda başlayacak.
Ücretli mi?
Yok hayır, katılımcılar ücretsiz, herkese açık, ailelere, öğrencilere, lise öğrencilerine, üniversite öğrencilerine açık bir fuar.
Değil, herkes gelir.
150 civarında üniversite ve kolej 25 farklı ülkeden katılıyor.
İlk yıllarımızda tabii Türk öğrencilerin yoğun ilgisi Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Kanada gibi özellikle Anglo-Sakson, İngilizce konuşulan ülkelere yoğundu. Fakat son yıllarda eğitim küreselleşiyor, globalleşiyor ve biraz önce güzel saydınız Malezya, Çin, Rusya, Macaristan, Bulgaristan gibi, İrlanda gibi pek çok ülke, 25 şu anda farklı ülkenin üniversitesi ve koleji Türk öğrenci peşinde, Türk öğrenci almak istiyor.
Orada yerel diller mi konuşuluyor yoksa yine İngilizce mi?
Ağırlıklı olarak üniversitelere göre değişiyor. Örneğin İrlanda tamamıyla İngilizce eğitim veriyor. Hollanda üniversiteleri özellikle yüksek lisans seviyesinde İngilizce eğitim veriyor. Ama lisans seviyesinde kendi dillerinde eğitim veriyorlar. Fuara katılan 150 üniversitenin çok önemli kısmının eğitim dili İngilizce ama bunun yanında kendi dillerinde de eğitim veren üniversiteler var.
Peki üniversiteler öğrencileri tercih ederlerken belli kriterleri ortaya koyuyorlar mı? Hani tabii ki bir Harvard koyuyordur da.